Hayatımızda ne kadar beklentilerden işliyoruz? Birazcık bu videoda ona bakalım istedim ve bu beklentilerden tabii ki işlediğimizde bunların aslında ne kadar da oluşumunu engellemiş oluyoruz. Biraz onu konuşalım. İsmim Sezen Çetinkaya. Kanalıma hoş geldiniz. Bu aralar o kadar çok bu enerji var ki alanımda, yani beklentiye girdiğimiz yerlerdeki yarattığımız şeyler ve beklentiye girmediğimizde aslında yarattıklarımız. Bunlara baktıkça bu farkındalıklarımı sizinle de paylaşmak istedim. Sizler de bakın hayatınızda nerede beklentiye giriyorsunuz ve sadece o beklentiye girdiğiniz için aslında oradaki o muhteşemliği yaşamaktan kendinizi alıkoyuyorsunuz. Geçen hafta sonu, yani bu hafta sonu bir konsere davet edildim ve hiç öyle bir planım yoktu. O an ki farkındalığım şey oldu. Bundan 5 sene önce aslında o konsere gitmekle ilgili sadece aklımdan onu geçirdiğim, onu söylediğimi hatırladım ve bu beni çok heyecanlandırdı. Yani 2019 senesiydi ve ben YouTube'da Andrea Bocelli konserini izlerken demiştim ki ya hani şahane, Portofino'da yaptığı bir konserdi. Ve çok böyle bana hani alışık olduğumuz konserlerden böyle başka bir enerji, yani böyle değişik gelmişti. Ve demiştim ki yani ben orada onu izlemek istiyorum. O sahneyi, o atmosferi yaşamak istiyorum, onu dinlemek istiyorum demiştim. Ve hani herhangi bir beklentiye girmedim tabii bununla ilgili. Yani hani işte bir hesap yapmadım. Ne zamanmış bir sonraki konser, işte oraya gitmek, nerede kalacağım, konser biletine kadar, uçak biletine kadar falan böyle bir hani hesap kitap yaptığım bir şey olmamıştı. Yani sadece ben çocuk gibi aslında <laughs> hani gördüm ve ben ondan istiyorum dedim. Orada işte beklentiye girmediğinizde enerjiyi sıkıştırmamış oluyorsunuz. Talebinizi evrene iletmiş oluyorsunuz ve o evren bir şekilde o sizin talep ettiğiniz şeyleri, bütün enerjileri harekete geçirip aslında size onu veriyor. Sadece bizlerin bunu hemen olmadığı için ve nasıl oluruna o kadar müdahale ettiğimiz, hiç evrene izin vermediğimiz için işte bu hesap yapmak, hani nasıl olur, nasıl biter, hani bunların her birini böyle işte hani düşünmek, orada o enerjiyi sıkıştırmak, evrene izin vermemek aslında onun hayatımıza gelmesini zorlaştırıyor ve sonra da diyoruz ki ben istiyorum ama olmuyor. Halbuki siz bir şey talep ettiğiniz zaman evrenin onu sizin için oluşturduğunu bilerek arkanıza yaslanır ve ona izin verirseniz bir gün hayatınızda o açığa çıkar. Ve benim için de çok kolaylıkla evimin çok yakınında hani öyle kolaylıkla gidip gelebildiğim bir yerde açığa çıktı. Burada Yani bizlerin en çok insan olarak, yani insan bedenindeyken bizler hemen olsun istediğimiz için bir şeyleri, yani hatta mümkünse hani biz isteyelim o dünden, hani hazır hemen olmuş bile olmuş olsun. Hiçbir sabrımız yok. Hemen olmayınca olmadığını zannediyoruz. Halbuki dediğim gibi evrenden bir şey talep ettiğinizde bütün enerjiler sadece bunun için çalışır. Arkanıza yaslanıp alıp kabul etmek size artık kalmıştır. Burada tabii bu şey değil, yani oturduğumuz yerden sadece isteyelim anlamında değil ama hani bizler bize hani engel olan, ihtiyacımız olmayan, bizim hayatımızı kısıtlayan, bloke eden o enerjilerden özgürleştikçe bizim o içerimizdeki aslında o gerçek kendimiz açığa çıkmaya başlıyor ve o gerçek kendimiz, o özümüz, hepimizin içinde olan o öz, her şeyi yapabilecek, oluşturabilecek aslında o güce sahip olan özümüzdür. Maalesef bizlerin işte belki bu bedende öğrenmiş olduğu bir takım deneyimler, atalardan aktarılan, toplumdan aldığımız o bütün o bilgiler, onların içerisinde böyle sıkışıp kaldığımız zaman işte hayatın içinde her zaman o izin verme alanında kalamayabiliyoruz ve o izin verme alanında kalamadığımızda hani nasılını düşündüğümüzde o zaman oradaki bütün enerjileri de aslında sıkıştırmış oluyoruz. Hayatta her şey enerjidir. Her ne arzu ediyorsanız hayatınızda ya da neler varsa hayatınızda aslında onu değiştirebilmenin yolu kendi enerjinizi değiştirmekten geçer. Genelde davranış şeydir ama yani hani dışarıdaki şeyi çözmeye çalışırız biz. Hani bunun aslında içimizdeki o bizim enerjimizle alakalı bir şey olduğunu çoğu insan maalesef hani fark etmiyor. Ve o dışarıdaki şeylerle aslında mücadele ediyor. Onları değiştirmeye çalışıyor. Hem çok fazla enerji harcıyor hem de istediği sonuca da ulaşmakta zorluk çekiyor. Aradığınız, arzu ettiğiniz, talep ettiğiniz her şey zaten sizin içinizdedir. Onu bulabilmek için işte o biraz önce bahsettiğim üzerimizde o bize ait olmayan duygu, düşünceler, bakış açıları, bizi kısıtlayan inançlardan özgürleşmemiz gerekiyor. Bunun için birçok yöntem kullanılıyor. Ben de bunlardan işte kullandığım yöntemler var. Hatta sizlerle işte seanslar yaptığımız, eğitimlerini verdiğim yöntemler de var. Bu yolda ilerlemeyi arzu etmek sizin hazır olduğunuzda yapabileceğiniz bir şeydir. Yoksa kimse size hani sen burada şöyle yapmalısın, böyle yapmalısın diye yönlendirebileceği bir şey değil. Siz hazır olduğunuzda, bu hazır olmak nasıl oluyor biliyor musunuz? Bugünkü farkındalığımla size söyleyebileceğim.
Artık yeter, bunun değişmesini istiyorum dediğiniz anda aslında adım atmaya başlıyorsunuz. Diğer türlü konfor alanınızın içinde o dışarıya çıkmak istemediğiniz alanda iyi tamam ya böyle de idare ediyoruz deyip ya da zaten bunun zor olması gerektiğini düşünüp orada o mücadelelerle devam ettiğiniz zaman bu sizin hayatınızda demek ki daha devam etmeniz gereken bir süreç olduğunu gösteriyor. Hepimiz burada insan bedenine bir şeyleri deneyimlemeye geliyoruz ve tekamül yolculuğunda seçtiğimiz şeylerle ilgili deneyimler yaşıyoruz. Her neyi kendimize öğretmeye çalışıyorsak zordan da öğrenmeye devam edebilirsiniz. Kolaydan da, yani kolaylıkla da öğrenmeye devam edebilirsiniz. Kolay bazen sıkıcı <laughs> olabiliyor. O yüzden kolayı seçmek değil de kolaylıkla öğrenmek biraz daha tercih edilebiliyor. Zoru tabii ki değerli kılmadıysanız, birçok insan, buna ben de dahil olmak üzere, eskiden ben de hep hani sanki böyle zor olan bir şey daha değerliymiş gibi öyle bir bakış açım olduğu için, işte öyle bir inanca sahip olduğum için her şeyin sanki böyle zor olması gerekiyor. Zorsa daha değerliymiş gibi. Hani zoru başardığımda ah daha başarılı olmuşum. Hani <laughs> alkış omzuma işte bir aferin alacakmışım gibi. Bugün geldiğim farkındalıkta bunun böyle olmadığını görüyorum. Yani bir şeyleri hala deneyimliyorum. Tabii ki ben de insan bedenindeyken sadece bunların kolaylıkla olmasını artık seçiyorum. Kolaylıkla o yaşadığım şeyler her neyse kendime öğretmeye çalıştığım bu bedende olmamın zaten amacına hizmet edecek şeyler, onların kolaylıkla olmasını, neşeyle olmasını seçiyorum. Bu çünkü diğer türlü olunca sanki hani böyle zor olan değerliymiş gibi bir inancım varken, daha ne kadar diyorum şu anda hani <laughs> ilginç, hani bunu tutunduğunuz zaman ama o sizin için, sizin doğrunuz o olmuş oluyor ve hayatı hep ona göre yaşıyorsunuz. Yani bilinçaltınızda sizin her ne varsa, hangi enerjiler varsa, bu dediğim gibi belki atalardan aktarılan, belki sizin bu bedende öğrendiğiniz, yani anne babadan sürekli duyduğunuz bir şey düşünsenize, çocukken evde sürekli işte konuşulan, ne bileyim paranın zor kazanılacağı, işte parayla hani saadet olmayacağı vesaire, hani böyle ne inanç varsa o evde konuşulan neler olduğunu gözlemlediyseniz her şeyi kaydediyorsunuz. 5 yaşına kadar çocuk bütün bilgiyi kaydeder. Böyle sünger her şeyi alır etraftan. Çünkü onun o anda zaten zihnin çok muhakeme yeteneği de gelişmediği için doğru yanlış hani bunu çok ayırt edebilecek ya da hani kendisinin işine yarayıp yaramayacağını ayırt edebilecek durumda değildir. Her şeyi böyle sünger gibi çeker. Atalardan aktarılan var. Onun dışında bizim karmik yaşamlardan getirdiğimiz bir takım bilgiler var. Yani böyle kocaman bir okyanus kolektiften aldıklarımız da var tabii ki. Bugün ekonomiyle ilgili işte konuşulanlar, işte Dış dünyada yaşanan olaylar vesaire falan, bunların her biri bize bir şekilde o enerji alanlarımıza gelmekte ve biz onu ondan sonra kendimizin zannettiğimizde onun içinde o kadar emek, o kadar mücadele veriyoruz ki ve size ait olmayan bir şeyi değiştirmeye çalışıyorsunuz aslında. Size ait olmayan şeyi değiştiremezsiniz. Siz onların sadece bir enerji olmasına ve onlardan özgürleşmeye kendinize izin verebilirsiniz. Bunu da dediğim gibi çalışmalarla yapabilirsiniz. Kendiniz eğitimler alıp bunları kendinize uygulayabilirsiniz ya da birçok teknikle hangisine enerjiniz çekiliyorsa oraya katılıp hani oradan katkı alabilirsiniz. Dediğim gibi bunları ben de veriyorum. Birçok başka veren insan da var. Yani siz kimden alıp kabul ediyorsanız zaten ona bir şekilde enerji sizi buluşturacaktır ve o karşınıza çıkacaktır. Oradan alın. Sadece fark edin ama yani hani o enerjiler sizin üzerinizde size ait olmayan enerjiler varken sizin arzu ettiklerinizin oluşumu, açığa çıkması çok da mümkün olmayacaktır. Çünkü ona engel olan aslında bilinçaltınızdaki duygular sizi cezalandırmak, size engel olmak, zorluk çıkartmak için değil. Siz onu doğru olarak oraya koyduğunuz için sizi koruma amaçlı orada tutmaktadır. Örneğin işte biraz önceki parayla ilgili diyelim işte çok paranın kötülük getireceğine dair bir inanç varsa alanınızda, o zaman bilinçaltı diyor ki dur şimdi hani dur hani <laughs> koruma amaçlı çok fazla paraya gereksinim yok diye siz tutuyor. Siz halbuki bilinçli zihninizde diyorsunuz ki aha ben para istiyorum, <laughs> para talep ediyorum ama olmuyor. Bunun olmamasının sebebi dediğim gibi orada bilinçaltınızdaki o aslında düşünce olduğundan dolayı sizi orada bir korumaya alıyor. Siz bunu değiştirmediğiniz, bunu fark etmediğiniz sürece hayatınızda ne kadar para istiyorum deseniz de onun açığa çıkmasına engel olmuş oluyorsunuz. Yani hayatta her şey yalnızca sizin enerjinizle alakalı. Beklentiye girdiğimizde bizler işte o enerjiyi sıkıştırmış oluyoruz ve ihtiyacımız olmayan o kadar çok duygu, düşünceler, bakış açıları, bizi kısıtlayan inançlara sahip olduğumuzda da o gerçek özümüz açığa çıkamamış oluyor. Yani üzerinize mont giymiş gibi düşünün, tamam mı, kendinizi böyle kat kat mont giymişsiniz. Siz yoksunuz artık. Yani o kadar çok mont var ki üzerinizde siz görünmüyorsunuz bile. Yaptığımız her bir çalışmalar işte bizim o montları üzerimizden kaldırmak. Bir taneyi bile kaldırdığınızda daha fazla alana sahip olursunuz. Bir tane daha kaldırdığınızda daha fazla. Ne kadar üzerinizden o ihtiyacınız olmayan enerjileri, hani buradaki somut örnekteki montları <laughs> kaldırırsanız o kadar daha fazla alana sahip olursunuz.
Bu herkesin dediğim gibi kendisinin hazır olduğunda, hazır olduğu kadar ilerleyebileceği bir şeydir. Ben hani evet 5 sene önce bir şey söyledim, hani çocuk gibi onu talep ettim dedim ama ben 4 senedir de her gün kendi üzerimde çalışmalar yapıyorum. Artık 3 yılımız tamamlanıyor. Sizlerle hem eğitimlerde hem seanslarda buluşuyorum. Hani sizlere de bu yolda bildiklerimi paylaşarak aslında katkı olmaya, bu yolda sizlere yol arkadaşlığı etmeye devam ediyorum. Yani bu hani oturduğumuz yerden istemek gibi yanlış anlaşılabiliyor bazen. Bizler tabii ki istediğimiz her ne varsa anında hem de evrene aklımızdan geçirdiğimiz, ağzımızdan çıkarttığımız her bir söz evrene bizim talebimiz olarak gidiyor. Ona engel olan işte o bilinçaltımızda bir şeyler varsa onlar bizi durduruyor. Eğer yoksa onlardan özgürleştikçe o zaman o açığa çıkabiliyor. İzin verdiğimizde, beklentiye girmediğimizde, beklentiye girdiğimiz her yerde o enerjiyi sıkıştırıyoruz ve onun oluşumuna engel oluyoruz. Bunu hani diyelim bir çilek fidesi, çilek yetiştirmek istiyorsunuz diyelim ki. Bunun için önce gidip bir çilek fidesi almanız gerekir. Yani gidip de şeftali fidesi alırsanız çilek çıkmayacaktır. Ve burada onu uygun bir, hani onun yetişmesine uygun bir zeminde onu ekiyor olmanız gerekiyor ki o arzu ettiğiniz şekilde size meyve verebilsin. Diyelim ki işte aldık fideleri ve uygun bir zemine de ektik. Sonra ektik, hemen gece yatıp kalkıp sabahleyin onun aslında oluşmasını, meyve vermesini beklemeyiz, değil mi? Biliriz orada bir sürecin olduğunu. İşte gerekli sulamalarını, bakımını yaparsak zaten onun örneğin işte hani 3 yıl sonra ilk meyvesini verecekse diyelim ki biliriz. Arkamıza yaslanırız yani bununla sürekli bu şeyde olmayız. Hani acaba verdi mi vermedi mi? Bana işte kırmızı çilek mi verecek, yeşil çilek mi verecek falan, bu endişelerde, <laughs> bu beklentilerde olup da oradaki o enerjiyi sıkıştırmayız. Biz yapmamız gerekeni yapmışızdır ve arkamıza yaslanıp hayatımıza devam ediyoruzdur. O vermesi gereken zamanda her ne zaman işte ilk meyveyi veriyorsa o zaman zaten verecektir. Kısacası hayatımızda arzu ettiğimiz her ne varsa ona ulaşabilmek için öncelikli olarak bilin ki siz talep ettiğiniz her şeyi alırsınız. Talep etmekten vazgeçmeyin. Evren der ki talep et ve al.
Talep et, alacaksın, evrenin yasasıdır. Talep ettiğimiz her şeyi aslında o bize verir. Sadece hemen vermediğinde, ay bana vermedi, ay beni unuttu, benim isteklerim olmuyor diye bunu söyledikçe, böyle olduğunu düşündükçe istemekten de talep etmekten de vazgeçiyor çoğu insan. Halbuki dediğim gibi evrenin zamanlamasıyla sizin zamanlamanız aynı olmadığı için istediğiniz şey hemen olmadı diye sizin zamanınıza göre siz onun olmadığını zannediyorsunuz. Halbuki izin verin. O mutlaka bir şey istiyorsanız zaten o anda sadece size görünür olmamıştır ama o anda oluşmaya başlamıştır. Ve tabii ki buna engel olan duygu düşüncelerden ne kadar özgürleşirseniz, sizi kısıtlayan o inançlardan, başkalarına ait bakış açılarından ne kadar özgürleşirseniz o kadar hayatınızda arzu ettiklerinizi de yaratmaya başlarsınız. Sormak istediğiniz herhangi bir şey olursa yorum kısmına bırakın lütfen. Bu gibi içeriklerde ilginizi çekiyorsa kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle diyorum. Hoşça kalın.